Bugün üç çarpı üç küpün nasıl çözüldüğünü daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Geçen videoda çok kısa olmuş ve bir kere çözdüğüm için pek anlaşılmamış. Bu sefer birkaç kere çözeceğim ve daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi rastgele bir şekilde küpümüzü bozacağız. Şöyle random nasıl bozuldu, bozulursa bozulsun. Her türlü yapılıyor zaten. Bazı videolar var, görüyorum. Adam sadece şöyle yaparak yapıyor. Kendisi kendi bir algoritmayla bozuyor. Ben öyle yapmıyorum. Random atıyorum. Evet, bozdum. Şimdi beyaz yüzeye artı yapmamız lazım. Şurada bir tane suymuş. Şöyle bir şekilde artı yapmamız lazım. Şuralara da gelecek. Bir tane şurada var. Şöyle kaldıralım. Başka şurada var bir tane. Onu nasıl kaldırırız? Şuradan şöyle kaldırırız. Artı yapmanın bir algoritması yok. Rastgele çevirerek artı yapıyorsunuz. Bu artı yaptıktan sonra da şuraların uyan şu ikililer var ya, onların iki tanesinin uyması lazım. Bir tane uydu. Başka uyan yok. Tekrar çeviriyorum. Bir, iki tane uydu. İki tane uyduysa şu iki yer uydu ya. Bunlar sol tarafta kalacak. Sol ön tarafta. Biz de burada bu ikisini de yapmak için bir algoritma yapacağız. Bir dakika kamera. Heh, tamam. Şimdi sağ yukarı, üst iki kere sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Ve üstü tekrar sağ alınca hepsi oluyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi şu köşeleri yapacağız. Bu köşeleri yapmanın da kolay yolu şöyle. Buradaki renkle şu üstteki ve yanındaki rengin aynı anda bulunduğu köşeyi buraya getireceğiz. Ama oraya getirmeden önce alt tarafına getirmemiz lazım. Çevirelim. Gelmedi. Geldi. Bu renk buraya gelmesi lazım. Bunu da koymak için sağ tarafımızı alıyoruz şu tarafa. Yani şu tam koyacağımız yerin altına geliyor. O da bizim sağ elimizin bize yakın tarafına denk gelecek. Ve sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ ve burası oldu. Şimdi diğer tarafları yapacağız aynı şekilde. Burada da yeşil, kırmızı ve beyazın aynı anda bulunduğu bir köşe bulacağız. Döndürüyorum.
Çıkmadı. O zaman şu diğer tüm köşelere bakmamız lazım. Bu köşede yeşil, kırmızı ve beyaz. Evet, aynı yerde buraya gelmesi lazım. Bunu aşağı indiriyoruz. Altı sola alıyoruz. Sağa yukarı kaldırıyoruz. Zaten direkt çıkıyor buradan. Buraya geldi. Şimdi az önceki yaptığımız algoritmayla aynısını yapıyoruz. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Tekrar yapıyoruz. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Olan kadar tekrar. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Ve oldu burası da. Bu iki yer oldu. Şimdi diğer ikiliyi bulacağız. Burada kırmızı, mavi ve beyazın aynı anda geldiği köşeyi bulacağız. Evet, bu köşe kırmızı, mavi ve beyazın aynı anda geldiği köşe. Onu buraya koymak için bize en yakın olan sağ tarafta en yakın olan köşenin altına getiriyoruz. Ve aşağı, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Ve buradaki köşe gene yerine geldi. Şimdi son köşe kaldı. Mavi, turuncu ve beyazın aynı anda olduğu köşeyi arıyoruz. Ve bu, bu köşe mavi, turuncu, beyaz. Şimdi tekrar bize en yakın olan sağ taraftaki köşenin altına getirip aşağı, sol, yukarı, sağ. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ ve oldu. Olana kadar bu algoritmayı tekrar ediyorsunuz ve ilk katmanımız bitiyor. Şimdi ters çeviriyoruz küpü. Ters çevirdikten sonra şurada üçlü bulmamız lazım. Çeviriyoruz. Çıkmadı. Diğer renge geçiyoruz. Çeviriyoruz. Evet, çıktı bir tane üçlü. Şimdi bu üçlüdeki en üstteki şeyin rengin üstündeki şu renk neyse onu bulacağız. Sağda mı solda mı? Mavi. Kırmızının sağında mı solunda mı? Sağında yeşil, solunda mavi var. O zaman solunda. Üstü sağ alıyoruz. Sol tarafı yukarı, üstü sola, sol tarafı aşağı alıyoruz ve sol yüzeye geçiyoruz. Üst tarafı sola, sağ yukarı, yukarı sağ ve sağı altı alıyoruz. Buradaki şeyi buraya getirmiş olduk ve burası oldu. Şimdi hepsi için tekrar bunu tekrarlayacağız. Şimdi tekrar kırmızıya bir tane var mı? Evet, tekrar geldi. En fazla iki tane gelebilir bir renge.
Rengi iki tane geldiğinden dolayı da bu ikinciyi de yaptıktan sonra daha kırmızı da aramayacağız. Yeşil kırmızının sağında. Sağında olduğu için üstü sola alıyoruz. Sağ yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Yan yüzeye çeviriyoruz. Yani nereye koyacaksak o yüzeye çeviriyoruz. Üstü sağ alıyoruz. Solu yukarı, üstü sola ve solu aşağı alıyoruz. Ve burası da oldu. Gördüğünüz üzere buralar oldu. Şimdi diğer ikiliyi yapacağız. Yeşile bir tane gelebilir. Gelmedi. Çevirdik. Turuncuya gelmedi. Çevirdik. Maviye. Maviye geldi ama o sarı olduğu için burası zaten uymuş. O yüzden tekrar çeviriyoruz ve yok. Yoksa büyük ihtimalle buralardadır. Buralara girmiş ama yanlış bir şekilde girmiş. Bunun buraya, bunun da buraya gelmesi lazımdı. Bu yüzden bunların yerini değiştireceğiz. İlk önce az önceki yaptığımız algoritmayla aynı algoritmayı yaparak şuradakini buraya getireceğiz. Hemen yapalım. Üst sola, tabii sol taraftaysa, pardon, üst sağa, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst sağ ve geldi. Bakın burada. Burada bunu nereye koyacağız? Yeşil solda o zaman. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, yan yüzeye geçiyoruz. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Ve buraya koyduk. Sonuncu olarak da bura kaldı. Mavi yüzeye geldik, bakıyoruz. Yok. Turuncu yüzeye geldik, bakıyoruz. Var. Mavi turuncunun sağ tarafında olduğu için üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Sağ tarafa geçtik. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, aşağı. Şimdi burada üst taraf olmadı sadece. Şu alttaki ikililer oldu. Üst tarafı yapmamız için de ilk başta artı yapacağız. Ben de böyle bir çizgiyle geldi. Siz de şöyle V şeklinde de gelebilir. Düz tek nokta da gelebilir. Nasıl gel gelirse gelsin şöyle bir algoritmamız var. Eğer şöyle V şeklinde geldiyse bekleyin, onu da göstereceğim şimdi. Hiç gelmesi gelmediyse de gene aynı algoritmayı iki kere yapın. Olur. Ön yüzeyi şöyle gördüğünüz şu ön yüzey oluyor bu. Bunu sağ, ondan sonra böyle, yani şurayı aslında burayı böyle yapmış oluyoruz. Ondan sonra sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve ön yüzeyi sola çeviriyoruz. Şimdi artı oldu. Bakıyoruz. Geldi buraya. Diğer yerlere gelmedi.
Ama size şöyle de olmuş olabilir. Şöyle V şeklinde olanları da göstereyim. V şeklinde olduysa onu sol üst tarafa alıyoruz ve şu algoritmayı yapıyoruz. Gene aynı algoritma. Ön yüzeyi sağa alıyoruz. Sağ tarafı yukarı, üst tarafı sola, sağ aşağı, üst sola, ay sağ. Ön yüzeyi de sola geri alıyoruz ve düz çizgi oluyor. Az önce de gösterdiğim gibi ön yüzey sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve artı. Düz nokta geldiyse de aynı şekilde yapıyorsunuz. iki üç kere yapıyorsunuz. O bir ya düz çizgi gelir ya V şeklinde gelir. O ikisinden biri geldiğinde de bu gösterdiğim şekli yapıyorsunuz. Şimdi köşeleri yapmamız lazım. Bir dakika. Ha, tamam. Köşeleri yapmamız için de iki tane olan şu üçlünün iki tanesinde de olması lazım. Ben de iki tanesinde olmuş. Hemen şu iki tanesinde olmuş. Çevirerek buluyoruz bunları. Buraya bir tane geldi. Buraya da bir tane geldi. Şimdi bu olan iki yer benim sol tarafımda biri. Biri de bana doğru bakacak. Biri bana doğru bak, bak bakarken şöyle yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, aşağı, üst sağ, sol aşağı, üst sola. Ve artı ve hepsi de olması için çok az kaldı. Şimdi tekrar iki tanesi oldu. Bunlarda da şöyle yapıyoruz. Sol üstte alıyoruz burayı. Sol üstte. Gene ilk baştaki yaptığımız algoritmayı yapıyoruz. İlk baştaki artı yaptığımız algoritmayı. Sağ yukarı, üst iki kere sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sol, sağ aşağı. Ve tekrar sağa çeviriyoruz. Sağa çevirdiğimizde de tüm yüzeylerde üçlü oluyor. Şimdi köşeleri yapmamız lazım. Köşelerde şu üç rengin aynı anda olduğu köşe lazım bize. Çeviriyoruz, bakıyoruz. Evet, burada üç renk de aynı anda olmuş. Sizde olmayabilir. Ben olmayan halinde yapacağım. Mesela var ama yok olmamış gibi düşünelim. Burası olmamış mesela. Rastgele olmadıysa rastgele bir yerden. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı yapıyoruz. Ve üst tarafı sola alıyoruz. Tekrar oradakilerin hepsi değişti. Bir tanesi olmadı, olmuş. Bir tane varsa sizde direkt sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı ve küpü sola çeviriyoruz. Burada iki taraflı oldu. Son iki yer kaldı. Buralar olmasa da yani şöyle yamuk da olsa bunlar olmuş sayılıyor. Aslında şu an hepsi oldu. Sadece bir algoritma ile hepsini yapacağız.
Ee, kamerada bir şey oldu. Tekrar geldim. Az önce dedim zaten buralar olmuş sayıyoruz. Renkler uyuyorsa. Şu üç renkte buradaki üç renk aynı olduğu için bunlar uymuş. Şimdi yapıyoruz. Uyan bir köşe bize en yakın sağ tarafta oluyor. Burada şu üç renk, buradaki üç renkle aynı az önce söylediğim gibi. Sağ tarafta en yakın olan bize köşede olan şeyi sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Burası olana kadar yapıyoruz. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Yapıyorum. Ve oldu ya şu an burası. Buradan üstü döndürüyorum. Olmayan bir tarafı getiriyorum. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Ve bitiyor. Böyle bitiyor. Tekrar yapacağım. Aynı videoda tekrar yapacağım ve tekrar hepsini tekrar anlatacağım. Buraya kadar izleyip yapabilenler varsa devamını izlemesine gerek yok. Ama yapamayıp bazı yerleri anlamayanlar varsa tekrar devamını da izlesin. iki dakika falan daha uzayacak. Şimdi tekrar bozuyorum. Şimdi bozdum. Hatta şuraları bozayım. Tamam. Tekrar beyaz artı yapacağız. Şöyle biliyoruz zaten artı yapmayı. Şöyle gelenleri hep çevirerek yapıyoruz. Sonuncu kaldı. Şöyle. Şura neden bozuldu? Tamam. Artımızı yaptık. Bir tane köşede oldu şansımıza. Şimdi köşeleri yapıyoruz. Bu üç rengin aynı anda olduğu köşeyi arıyorum. Evet, bu geldi. Aşağı, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Tekrarlıyorum. Ve oldu. Şimdi başka bir yere geçtik. Burada kırmızı, yeşil, beyaz. Bakıyorum kırmızı, yeşil, beyaz. Burada. Tamam. Aşağı, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı. Tamam. Son bir yer kaldı. Burayı da yapıyoruz. Sağ aşağı, alt sola. Tamam oldu. Şimdi ters çeviriyoruz. Burası en çok karıştırılan yer. F iki L. üç tane var. Direkt üstünde de e, sarı olmadığı için doğru üçlü bu.
Üstündeki renk yeşil, solun üstündeki renk turuncu. Solda mı var, sağda mı? Sağda var. O zaman üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Yan yüzeye geçiyoruz. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Ve burası oldu. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada da var bir tane. Yeşil sağında. Hemen üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, yan yüzey. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Şimdi bir tane daha bakıyoruz. Burada yok. Buraya bakıyoruz. Burada var. Kırmızı solunda mı sağında mı? Sağında. O zaman üstü sola alıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, yan yüzey, üst sağ, sol yukarı, üst sola ve bitiriyoruz. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Burada gene geldi bir tane. Şimdi üstü sola aldık. Sağ yukarı, üst sağ, sol, sağ aşağı, yan yüzey, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Şimdi direkt artımız oldu. Şunu bozalım. Böyle olmaz. Tamam. Şöyle bir V şekli. Şu köşeleri umursamadan V şekli olarak görüyoruz. Bu V şekli sayılıyor. Artının içindeki V şekli. Bunu sol üstte tutuyoruz ve ön yüzeyi sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, ön yüzeyi sola alıyoruz. Böyle düz çıktı. Tekrar aynısını yapıyoruz. Ön yüzeyi sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve ön yüzeyi sağa çeviriyoruz. Burada da artı yeşil geldi bir tane. Burası da olmuş yeşil olduğuyla beraber. İki tane olunca ne yapıyorduk? Sol üstte alıyorduk o ikiliyi. Ve sağ yukarı üst iki kere sağ, sağ aşağı üst sağ, sağ yukarı üst sağ, sağ aşağı ve üstü tekrar sağ. Böyle yaptıktan sonra artının tüm kenarları doğru bir şekilde uymuş oluyor. Son olarak köşeler kaldı. Köşeleri yapacağımız zaman da şu üç rengin aynı anda bulunduğu köşe hangi köşe? Bakalım. Bu köşede aynı anda yok. Bu köşede aynı anda. Turuncu, mavi, sarı. Burada da turuncu, mavi, sarı var. Hemen bunu sağ taraftaki bize en yakın köşeye alıp sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ. Tekrarlıyoruz. Burası oldu. Çevirdik. Bura. Burası olmamış. Bir dakika.
Direkt yapmıyoruz. Olan bir yeri bulduktan sonra şöyle olan yeri buraya alıyoruz. Şu yerde bu olmuş. Bunu sol tarafta bize en yakın köşeye alıp sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı ve üstü sola alıyoruz. Şimdi hepsinin olması lazım. Evet, hep tüm köşeler oldu. Şimdi istediğiniz bir yerden başlıyoruz. Tüm köşeler oldu derken yani şu üçlü renkleri oldu. Tamamen bitmedi daha küp yani. Şimdi istediğimiz bir yerden başlayıp sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ tekrarlıyoruz. Bura oldu. Çevirdik. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Tekrarlıyoruz. Çevirdik. Tekrarlıyoruz. Çevirdik. Bitti. Küp böyle bitiyor. Şimdi bir tane de bozup kendim bunu hızlı bir şekilde yaklaşık o kırk elli saniyede falan yapıyorum. Öyle hiç konuşmadan, yani konuşacağım ama nasıl yapıldığını söylemeden hemen yapacağım ve size örnek bir çözüm göstereceğim. Şimdi bozuyorum. Random bir şekilde bozdum. Beyaza da hiçbir şey gelmedi. Beyazdan başlıyoruz. İlla beyazdan başlamak zorunda değilsiniz ama ben beyaza alıştığım için beyazdan başlıyorum. Çoğu YouTuber da öyle yapıyor zaten. Şimdi hemen başlıyorum. Hızlı bir şekilde. Bazı göstermediğim algoritmalar var. Ben hızlı yapmak için farklı algoritmalar da kullanıyorum. Ama çoğunu gösterdim zaten kullandıklarımın. Şimdi burada şunu şöyle hızlı bir şekilde yapıyoruz. Kamerada görünüyor mu küp? Heh, tamam. Şimdi olan bir tane ha, şurada kalmış. Şimdi üste geçtik. Hemen son katmanı da yapalım. Artımı yaptım. Burayı çevirdim. Olmadı. Çevirdim. Olmadı. Çevirdim. Olmadı. Çevirdim. Oldu. Şimdi burayı buraya aldım. Buradan şöyle tekrar ve tüm köşeler oluyor zaten, çok az kaldı. Ve küpü bitiriyorum. Ben yaklaşık bir dakika gibi bir sürede yaptım. Siz de bunu yaptıktan sonra ezberledikçe alta yorumlara ne kadar sürede yaptığınızı yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.